Hazır mıyız? Günlerden Pazar, 14 Ocak Pazar günü bir bakalım bizleri neler bekliyormuş. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sadece bir günümüz kaldı. Yarın akşam pazartesi günü tarot eğitim sınıfım açılıyor. Meraklılarına duyurulur. Detaylı bilgi için açıklamalar kısmında iletişim hattımdan öğrenebilirsiniz. Günlerden pazar, ay balık temasıyla bir bakalım bizlere neler sunacak. Hayciya ile kavuşum yaşıyor olacak. Yani bu şu anlama gelmektedir. Sağlık konuları ön planda. Ne yapıyorsan sağlıklı bir şey yapacaksın. Sağlığın için yapacaksın. Bu bir sağlıklı iletişim de bu konuya girmektedir. Sağlıklı davranışlar sergilemek, o konuyu sağlıklı bir şekilde ele almak, sağlığınla ilgilenmek bunlardan biridir. Peki aynı zamanda balık teması rüyalara dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Haberci rüyalar olabilir. Bugünlerde ne yapıyorsan tam böyle ruhsal şifalanmakla ilgili, meditasyonla ilgili kendine, ruhuna iyi gelen konularla ilgilenmen gerektiğini söylemektedir. Bunu lütfen hafife alma. Yani pazar gününü inzivada geçirebilirsin. Huzurlu olmak için birazcık kendinle ilgilenmek, daha böyle bilinçaltıyla ilgilenmek, bu konular sana çok iyi geleceğini göstermektedir. Yine bu kombinasyonda rutin gündemlerin ön planda olacaktır. Rutin hayatına tabii ki spor, diyet, beslenme kesinlikle bu konuya çok uyumludur. Bununla ilgili bir şeyler yapmanı gösterir. Fakat aynı zamanda rutin hayatında ne yapıyorsun, neyle ilgileniyorsun, sana ne iyi geliyor balık teması, ruhuna ne iyi geliyor, bunlar çok ön planda olacak. Hatta belki de bunları yorulmana, yormana, yorultulmasına sebep olan konularla karşılaşacaksın. Ama ne diyor sana? Ay balık teması kendi ruhunla ilgilen diyorsa demek ki bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi aynı zamanda Satürn'e kavuşum yaşıyor olacak. Ay Satürn kavuşumunda balık temasında bir kere duygusal, melankolik, ağlamaklı durumlar söz konusu. Böyle bir şey beklenirken buraya artık bir Satürn yerleşiyor. Bu da şu anlama gelmektedir. Duyguya yer yok. Mantıklı hareket edeceksin. Duygularını mantıklı bir şekilde disipline ederek, planlayarak ilerleyeceksin. Önceliğin duygusallık değil, önceliğin mantıklı olarak ilerlemek. Hani şöyle bir mantık vardır ya, tatlı cool olmak, hem sempatik hem mesafeli. Tam olarak Ay Satürn balık kavuşumunda bunu bize öğretecek. Hazır mısın? Bence harika bir gün bizi bekliyor. Şimdi burada şans noktası devrede olacak. Çok şanslı olduğumuz bir gün geçireceğiz. Fakat ne diyordu? Satürnyen bir balık ol. Yani bana diyor ki disiplinli ol, planlı ol, duyguya yer verme, önceliklerin, değerli olan önceliklerine yer vermeni istiyorum diyor bu kombinasyon. Şimdi hemen şöyle bir bakalım.
Bize neler söylüyor? Admetos'la sert açıda çok iyi. Bir kere sert açıda olması bir konuda zorlanacağız. Neyde zorlanacağız? Admetos'ta. İkizler enerjisinde. Demek ki senin düşüncelerine, fikrine ters gelen veya bir konu, birileri konuşma yapıyor, birileri bir iletişim kuracak ama sen çok gerileceksin ve senin asla taviz vermeyeceğin bir konu, bir fikir, bir eylem, bir davranış karşısında ne olacaktı? Hatırlıyor musun? Satürn balık olacaktın. Yani duyguya yer vermeyecektin ama tatlı da bir görünüş sergileyecektin. Oradaki huzuru bozmayacaktın ama Satürn olacaktın. Disiplinli, farkındalıklı, taviz vermeyen, mesafeni koruyan bir duruş sergileyecektin. Bunu yaptığın zaman çok güzel bir ödül gelecek. Buradaki ödülün şu olacak. Evet ya, aslında ben niye bunu böyle düşündüm ki? Burada ne kadar çok zihinsel kalıplarım varmış diyeceksin. Yani pazar günümüze damga vuran şey şu olacak. Senin zihinsel kalıpların, düşüncelerinde bu böyle olmalı dediğin bir şeyin değiştiğini fark edeceksin. Evet ve bu değişiklik o kadar iyi gelecek ki sana, tam da böyle olman gerektiğini fark edeceksin. Harika olacak. Peki bir bakalım başka neler var? Şimdi burada Trans-Plüton ve Vertex'te bir sert açıya giriyor. Bunlar şahane bir şeydir. Bir kere nasıl bir problem, sorun olacak sana bunu anlatmak istiyorum ama sonrasındaki değişime şaşıracaksın. Bir kere Trans-Plüton devredeyse sende ciddi bir değişim olacak. Ama açı sertti. Demek ki bir zorlanma sende çok güzel bir değişime sebep olacak. Hatta bu kombinasyon bir estetik, güzellik, botoks, dolgu neyse böyle stres yapıyorsun. O bir seni yoruyor, bir stres oluyor, bir tedirgin oluyorsun. Nasıl olacak diyorsun. Ama sonrasında ne kadar güzel bir değişim oluyor. Örnek veriyorum. Bunun gibi. Ve çok da net bu kombinasyon direkt onu gösteriyor. Sağlıkla da ilgili olduğu için. Şimdi senin dünyanda da rutin hayatında, çalışma ortamında, beslenme koşullarında, arkadaşlarla iletişiminde, trafikte, okulda, çocuklarla ilgili konularda, arkada dönen dolaplarda, bu örnekler arasında çok net, böyle zorlandığın ama bu konuyla beraber değiştiğin bir şey olacak. Bunlar da okey. Fakat burada bir sorun var. Bir de vertex devrede. Beraberindeki diğer sembollerle birlikte bana şunu söylüyor. Sen pazar günü şunu söyleyeceksin güzel dostum. Aklım almıyor, niye böyle oldu? Neden bu şekilde oldu? Oysa ben ona ne kadar iyi niyetliydim, balık teması. Oysa ben ne kadar saçımı süpürge etmiştim, başak teması. Oysa ben ne kadar elimden geleni onu besleyen şeyler yapmıştım, balık başak aksı. Yani bunu yaptığın için kendini hayıfladığın, belki de ruhsal olarak kendine zarar verdiğin bir gün yaşayacaksın. Ama hayır, onu artık Artık görmen için <laughs> bu sert açı geldi. Sert açı kötü değil. Sen artık görmüyordun. Artık böyle gözüne gözüne sokmak mantığı vardır ya, gerçekten Başak teması gözler demektir. Aslında Merkür'den geliyor. Burada bir şey artık gözüne gözüne sokuluyor. Yani gör artık, gör artık, bak sana zarar veriyor. Bu işlerin, ilişkilerin, çalışma koşulların, arkadaşların, çocuğun, partnerin olabilir. Artık bunları görmenin vakti geldi diyorum. Buraya kadar da okey. Ama burada tek söylenilen şey, uyarılan şey şu. Aklım almıyor, niye böyle oluyor? Bu cümleyi çok kullanacaksın. Bugün bunu kullanmak yasak olan bir gün olacak. Bunu kullandıkça bunun sorununu, zorluğunu çok yaşayacaksın. Dolayısıyla evet ya, yapmasam iyiymiş. Peki tamam, kendi bilir. Ben de bunu bu şekilde yapayım bundan sonra. De ve geç, onu arkaya at. Balık teması arka plan demektir. Arkaya at, önüne bak. Hani bir önüne hedefler koymak, duygusallıkta yer almamaktı. Duygusallığı meditasyon olarak yaşa veya duygusallığı o balık temasını, bak senin için ne kadar kıymetli bir eğitim açıyorum. Tarot eğitimi çok kıymetlidir. İnsanda bilinç sıçraması yaşatır. Hele ki benim müfredatım çok kuvvetli. Düşünebiliyor musun? Aklından soru geçiriyorsun ve elindeki kartlarla bunun cevaplarını buluyorsun. Ve hiç yanılmayan bir müfredatımla seni şahane yetiştirmeye geliyorum. Sen de benimle birlikte elinin altında böyle bir bilgeliğin bulunmasını istiyorsan haydi benimle birlikte bu eğitime katıl. Katılmak için 0534 79 79 123 nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla, yazı yoluyla detaylı bilgi alabilirsin. Hemen eğitimime katılabilirsin. Eğitimlerim çok kolay olacak. Her hafta pazartesi günü işlenecek. Katılamadığın hafta müfredatım, kaydım ve videom senin için gönderilecek. İstediğin kadar tekrar edebileceksin. 16 dersten oluşan bir eğitim olacak ve bu 7. sınıfıma katılan öğrencilerim ücretsiz misafir öğrenci olarak da 8. sınıfıma katılmaya hak kazanacaklar. Ve eğitim sonunda sertifika alacaksın. Sen de benimle birlikte bu bilgelik denizinde güçlü bir şekilde ilerleyeceksin. Korkma, yanında olacağım. Kendine çok iyi bak. Bir beğeni almak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.